Merhaba arkadaşlar. Bugün Murat kardeşimle ARAM oynayacağız. Bakalım neler neler olacak. Trollü ibneleri.
Abi kanserler ya. Hani gerçekten e, eskiden en azından şeyim vardı böyle. Ne bileyim işte hani elmas işte ne bileyim işte üç dörde falan çıkalım takılalım. Diğer hesabım var mesela, onda elmas bire kadar falan çıktım. Elmas birin ne bileyim hani şeyden farkı yok ya, bronz üçten falan farkı yok. Mentalite birebir aynı.
Ya ibneler şey yapmasa, e, fitlemese, trollemese oynanır da.
Ya, Fidleyeni de var. A F K bırakan da var. Karışık yani.
Acaba ağır yara mı kassam ya?
Bakayım.
Hadi baş melekle başlayabilirim.
Yok yok, sen direkt şey al bana. Hani önce ana itemi al da daha sonra bir buğurdanlık alman efsane olur benim için.
Bir baş melek alıyorum o zaman başta.
Olur yani, nasıl seviyorsan abi. Support olan itemleri de ondan da alabilirsin istersen.
Ama mana da mana da lazım bana ya. Ya direkt buhardanlıkla başlıyorum ya.
Kayda girdim bu arada.
Kayıttayım kayıttayım. Şeyden bir yere.
Ha okey.
Ya şimdi klasik merhaba arkadaşlar yerine direkt normal <laughs> muhabbetten girmek de normaldir.
A- Direkt direkt aksiyon.
Verdim sana yavaşlatıcı.
Eyvallah.
Uf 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 uf. Çık lan çık çık. Kaldırdım onları.
Ama oynayacağım da
Çık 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 geri çık geri çık.
oynarız diye düşündüm de şeyim yetmedi. Cooldown'um yetmedi. Neyse, altı asiste başlamış oldum oyuna. O da güzel.
Ah çok girdi içlerine de. El verdim ona.
Geldim.
Hayır.
Beklesem mi diyorum kızgın buhardanlığı da.
Kaç gold?
Kaç kod var? elli. otuz kaldı.
Bekle bekle.
Çoktan bir item tamamlanmış olsun.
Abi sen direkt benimle oyna ata. Karşın çünkü şu anki damage'i bizden fazla.
Ha, ultim geldi benim. Verdim ultiyi. Oo. O nereden atladı bana ya? O hero'yu bilmiyorum ha.
Görmedim.
Yone midir ne? Bir şey gelmiş ya yeni.
At. Ha, o bizde ama ya.
Pardon şeymiş, Fiddle'mış. Bir şey atladı da üzerime dedim, Fiddle'mış o.
Karşıdaki tamam, Fiddle işte yeni ultisi öyle. Gerçi bayağıdır değişti ya.
Bayağıdır girmiyoruz ki arama. <laughs> Normal oyun girmiyoruz T F'de.
Ha. Aramda Fiddle geliyor ya. Karşımızda bizim.
Ultisini bir anda atıp üstümüze şey yapıyordu ya.
Evet evet.
Geliyor Q. Seni canlandırdım ama.
Yok, yok, çok güzel verdin orada. Biraz bana minyon lazım.
Adam ultiyi de verdi ya.
Kaçamadım.
Hadi yetişirsem kaldıracağım onu.
Kaçamadım. Geliyorum yine hızlıca.
Çok dürtüyorlar ya.
O yüzden şey bir anda girip çıkmamız lazım.
Uhuhuhu. Hayır. Bizimkiler atlamadı ya. Adamı o kadar kaldırmıştım havaya. Götler. Bir tane ayakkabı lazım. Hızlı hareket edemiyorum.
Bir de çok fazla çalılara yaklaşma ata. Ulan biz, biz öldük iyi mi?
Yardı zaten iki. Ne koyar da beni Fiddle'la.
Şeyleri güçlü ya adamların. Kompu güçlü.
Verdim ultiyi oraya. Hadi.
Helal be.
Yat yere, yat yere. Şuna can vereceğim. Ha, kule ölecek herhalde. Canı al dedim de adama. Kaç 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 kaç. Oo!
Tamam ben de oyna.
Kaldırışı gördün mü orada?
Aynen.
<laughs>
Gel abi.
Attım fiddle'a.
Tamam.
Gel mana basayım sana.
Abi.
Öldük öldük.
Vuruyor namussuz ya. Cam biçen de bitse rahat edeceğim de.
Ya adama var ya o kadar şey yaptık. Kaçmadı.
Ha, farm it abi.
Ben direkt ulti attım oraya.
O dayak ona yeter.
Bu kadar da hasar veremez ya.
Şurada.
Hepsi yavaşlatılmış olacak orada.
Ben de oyna. Biraz can bas.
Geliyor can basma.
Bırak. Bırak bırak ultisi çöp olsun.
Yiyemedi. Girme ya, girme ya. Adam aldı ama.
Alır, alır çıkar zaten o adam ya.
Ulti atarsam kuleye alırız istiyorsan.
Ultim yok.
Ben atabilirim.
Ha, yok yok gerek yok ya. Ultine harcama şu an.
Gel bana da bastım sana.
Vallahi. Şimdi
Hepsi çalıdalar. Çalıdan atlayacaklar şimdi. Verdim ultiyi. Ezip geçtiler ama.
Eko sıkıntı. Eko sıkıntı ya. Şöyle yapacağım.
Hiçbir şey yapamam.
Yok yok. Sakin. Şöyle yapacağım.
Hayır, hayır.
Şöyle yapacağım.
Neyse Eko ölmüş oldu. Baş meleği aldım. Aslında kefaret kurtarır sizi orada.
Fiddle ulti atıyor ya, kefaret olabilir oraya. Koş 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 koş.
Adam, adamların şeyi kuvvetli ya. Anlık hasarları.
Ultileri çok iyi ya.
Evet evet.
Görünmez geliyor ya. Verdim oraya bir şey. Adam.
Bir daha girecek o adam.
Tutturma beni. Kaldırdım onu. Göt veren.
Tamam.
Ya bizim adam girmeye de iyiydi. Verdim ben oraya ulti. Gir gir.
Gel gel.
E var sende. Verdim onu, kaldırdım kaldırdım kaldırdım.
Bir minyon. O da yok ona yeter abi.
Ya kaldı. <laughs> Ben sana can bastım. Orayı kaldırdım havaya.
Çok iyiyiz abi. Gel. Çok iyi.
E verdim sana. Ya adamın ultisi var ya. Da boşa attı ultiyi şu anda yani açıkçası.
Benim bir tur ölmem lazım aslında ama. Şunu bir alalım.
Boş ver boş ver. Ben can geldikçe basıyorum size.
Eyvallah abi.
Kaldırdım onu. Ultisini de atamadı geri zekalı. <laughs> Verdim buraya ulti.
Havada öldüm. Gel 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 gel.
Gir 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 gir. Bir daha kaldırdım.
Çok iyi. Sol kule.
Bir tur geri çık. Ben verdim sana can. Geliyorum, geliyorum.
Ulan Jinx, ulan Jinx. <laughs> Ulti attı ya.
Ha, kaçarken kaldırdık ama. Sana öyle.
Valla beş K paramız var.
üç bin dört yüz yirmi altı. <laughs> Kefaret geldi.
Şimdi.
Hadi bakayım.
Oyun bitti ya zaten. Zaten son işleri zor yani.
Zil alacaktım bundan sonra da.
Şunu bir alacağım. altmış gold bekleyeceğim abi.
Şu kefareti de biri alayım. Yani ölme lan, ölme ölme. Verdim ulti, belki kurtulur bizimkiler.
Koşuyorum da.
Hiçbir şey yapamadılar.
Tamam sen bana bir E M bir şey ver abi.
Geliyor ya. Verdim. Kefaret attım.
Abi şeyden kitle kontrolden çıkamadım ki. Hainler.
Uuu. Hadi öl. Bir tane daha.
Orada onu da alırsın bu arada. Kendine W bas ona, ona seker. Şimdi değil.
Ya korkuttu adam beni ya. Yemedi. Satar mıyım, alır mıyım?
Alırsın alırsın. Şu an zor.
Alır alır alır. Adam beni alır.
Kaç. Jinx geldi. Jinx geldi. Kaç.
Kaçıyorum.
Koşuyorum ben sana doğru.
Hayır hayır hayır.
Ölme.
Vallahi kurtardım.
Geldim.
Verdim oraya ulti. Yemedi.
Sana ev verdim ben.
Bana bir de can ver abi.
Gel yanıma doğru. Hadi kalk. Hadi.
Üf. Lan Ekko'ya ne vurdum?
Bitti oyun.
Oyun bitti ya.
Bir E S yazalım da ağlasınlar.
Çok da easy değildi ya.
Ya kızdırma mı ağzını?
Hadi bitirelim.
<laughs>
G G.